Ne durumdayız beyler?
Geliyor gelmekte olan.
Yavaş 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 yavaş, kimse
Ayna verdi.
Ayna verdi diyor.
görmeden bırak.
Gel kepçeyi al gel.
Kepçe uzatayım mı?
Geldim geldim. Yakın mısın?
Nasıl?
Gel.
Kimse görmeden buddy.
Of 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 of.
Gel.
Bu ne böyle? Bu ne böyle? Ayna verdi. Kepçe istiyorum, kepçe.
Yok buddy, geç kepçeyi.
Bu onun abisi olabilir ki abisi Ege.
Gel abi.
Abi çok iyi.
Eyvah eyvah. Hadi.
Tamam ben de. Ben de. Ben de.
Kalkıyor mu?
Gel le.
Kalkıyor mu?
Kalktı abi.
<laughs> Hey maşallah.
Bakayım. Ay maşallah maşallah.
Derya kuzusu bunlar.
İğne yine gitti. İğne.
O ne oldu? Kim bağladı?
İğne gümledi yine. He?
Kim bağladı? Ben bağladım.
Sen. Sen.
Ondan gitti.
Her vallahi iğne kopuyor body.
Hemen bağla Gökhan abi gözünü.
Tamam.
Benimki de burada.
Ver kuyruğunu bana.
Abi şunları. O ikisini de ağzında yine.
At at. Ey maşallah. <laughs> Ele avuca sığmıyor.
Sığmıyorlar vallahi. Var mı?